Yılmaz ailesi iki bin on beş yılında Ankara'nın sessiz sakin bir beldesinde yeni bir müstakil ev almıştı. Evlerini satın aldıktan sonra yenilemeye karar verdiklerinde duvarların içinin ölü hayvanlarla dolu olduğunu keşfettiler. Ölü hayvanlar elli altmış yıl öncesinin gazete kağıtlarına sarılıydı. Yılmaz ailesi bu durumdan polise bahsetse de evin en eski sahiplerine ulaşmaları pek mümkün olmadı. Daha sonra bu tip paranormal ve garip olaylarla ilgilenen bir uzman buldular. Evin içerisinde olay aydınlatılmadan yaşayamayacaklarını düşünüyorlardı. Uzman duvarlarındaki çürüyen hayvanları, rahatsızlıkları tedavi etmek ve fiziksel, ruhsal koruma sağlamak için eski bir büyü kültüründen kaynaklanan bir ritüele bağladı. Ama yine de olay tam olarak tatmin edici değildi. Aile evin bu durumunun duyulmasının ardından satışa da çıkaramadı. Ellerinde para kalmadığı için eve yerleşmek zorunda kaldılar. Evin küçük kızı bir iki ay sonra garip garip sesler duymaya başladı. Bu sesler duvarların içinden geliyordu. Anne ve babasına durumu anlattı. Onlar ilk etapta kıza inandılar ve sesin kaynağını bulmak için gece ayakta kalmaya başladılar. Fakat ses sadece küçük kıza duyuluyordu. Bu nedenle anne ve baba kızın olaydan psikolojik olarak etkilendiğini düşündü. Onu bir doktora götürdüler ve anksiyete tedavisi uygulanmaya başlandı. Kız her ne kadar ilaç kullansa da iki üç sene geçmesine rağmen o sesleri duymaya devam ediyordu. Bir gün sesin babanı öldür yoksa seni mahvederiz dediğini duydu. Eğer babanı öldürmezsen tüm ailenle beraber sen de ölürsün. Karar ver, bir kişi mi yoksa tüm aile mi? Küçük kız bir iki hafta direndi. Bu durumu annesine anlattı. Annesi ilaçların dozunun artırılması gerektiğini düşündü. Ama kız sesleri duymaya devam etti. Geceleri gözüne uyku girmiyor, okulda ve akşam evde sürekli bu durumu düşünüyordu. Adeta bir zombiye dönüşmüştü. Kız bir gece yatağında uzanırken ses daha da net gelmeye başladı. Evin küçük çocuğu belli belirsiz bir gölge gördüğüne yemin bile edebilirdi. Ses şöyle diyordu: Sana verilen süre tamamlandı. Eğer yarım saat içerisinde babanı öldürmezsen bütün aileni kaybedeceksin. Küçük kız artık dayanamayacak bir haldeydi. Çığlıklarını içinde tuttu. Bir karar vermesi gerekiyordu. Mutfağa gitti, çekmeceleri açtı, büyük bir bıçak aldı ve yatak odasına ilerledi. Babası yatağında mışıl mışıl uyuyordu. Sesler artmaya ve hızlanmaya başlamıştı. Öldür onu, öldür onu. Ve kız babasının kalbine bıçağı sapladı. Daha hızlı, bir kere daha diyordu ses. Çocuk bir kere daha sapladı, bir kere daha sapladı. Ta ki şoktan çıkana kadar. Uyandığında başında polisler vardı. Annesi ağlıyor, kardeşleri ne yapacaklarını bilmez haldelerdi. on üç yaşında bir çocuk babasını defalarca bıçaklayarak öldürmüştü. Çocuğu bir akıl hastanesine kapattılar. Anne daha sonra evden taşındı. Bir büyücüye gitti ve bu büyünün en kötü büyülerden birisi olduğunu, insanın aklıyla oynadığını öğrendi. Artık iş işten geçmişti. Çocuklarına inanmamışlar, kendi sonlarını hazırlamışlardı. O ev hala Ankara'da ve hala boş.